YAZILIYA Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıflar 1. dönem 1. fen bilimleri yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularımız tamamı açık uçlu sorulardan oluşmaktadır arkadaşlar. Yani MEB kazanımlarına da uygun olduğunu söyleyebilirim. Bu sayede de sınavınızda, yazılarınızda bu tür soruların çıkabileceğini kesinlikle söyleyebilmekteyim. Bu soru yazılı sorularında Yazılı Deposu adındaki yeni çıkan kitabımızdan derledik arkadaşlar. Kitabımızı işler şubelerinden veyahut da kitapişler.com adresinden temin edebilirsiniz. Birinci dönem ikinci yazılı içinde kitaplarımız gene çıkacaktır Kasım ayı itibariyle inşallah arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Yukarıdaki bilgiden yola çıkarak uzaya gönderilen bir yapay uydunun hangi amaçlarla kullanabileceğini yazınız. Yapay uydular insanların uzay hakkında araştırma yapmak için kullandıkları insansız araçlardır. Bu uyduların hangi amaçlarla kullandıklarını yazalım. İlk olarak bilimsel araştırma amacıyla kullanabilirler. Bilimsel araştırma diyebiliriz. Hava durumu tahmini diyebiliriz. Hava durumu tahmini. Gene yapay uydularla beraber sağlanabilir. Ayrıca haberleşme, telefonla haberleşmemiz, internetin çekmesi vesaire. Yakın zamanda bildiğiniz gibi Elon Musk uzaya bir uydu gönderdi arkadaşlar. O şekilde hani internet çekmesi açısından gene onu da ifade edebiliriz. Askeri ve coğrafi amaçlı da kullanıldığını söyleyebiliriz. Askeri ve coğrafi amaçlı. Gene uyduların kullanıldığını söyleyebiliriz. Askeri işte saldırı oluyor mu olmuyor mu uyduyla beraber gözlenmekte. Coğrafi amaçlı da işte haritaların oluşturulması vesaire vesaire. İkinci sorumuza devam edelim. Uzay teknolojilerinin bilimsel araştırmalara çok önemli katkıları olmasının yanı sıra uzayda birçok atığın oluşmasına neden olmaktadır. Uzay kirliliğinin yol açabileceği olumsuz sonuçlar nelerdir? Açıklayınız. Uzay araştırmaları doğru bir şekilde yapılamaz. Yani bunu söyleyebiliriz kısaca. Uzay araştırmaları doğru bir şekilde yapılamaz. Yapılamaz. Onun öncesinde uzay kirliliği nedir bunu açıklayacak olursak, atıyorum arkadaşlar siz bir uydu gönderdiniz uzaya. Uzaya gönderdikten sonra o uydu geri dünyaya gelemedi. Bozuldu, orada kaldı. Orada kaldı, sonra başka bir uydu gönderdiniz, kaldı. Sürekli kaldı. Gönderdiğiniz uzay araçları olur, mekikler olur, başka bir şeyler, işte gönderebileceğiniz herhangi bir araç olur. Bunlar geri dünyaya gelemezse, orada kalırsa ve kullanılamaz hale gelirse, en sonunda bozulursa orada, bunlar artık bir uzay kirliliğine sebebiyet verecektir arkadaşlar. Yani uzay kirliliği dediğimiz ifade budur. Uzayda da bir kirlilik söz konusu olacaktır. 3. Yukarıda verilen teleskopun bölümlerinin adlarını yazınız denilmekte. Şimdi ilkine baktığımızda bir numaralı ile gösterilen yer neresidir? Teleskop açıklığıdır. Teleskop açıklığı.
Burası gördüğünüz gibi teleskopun açıklığını ifade eder. İkincisi teleskop tüpü denilmektedir. Zaten tüp gibi olduğu için bu şekilde isimlendirilmekte. Teleskop tüpü diye ifade edebiliriz. 3 numaralı yeri kundak olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Tripodun durmasını sağlar. İşte yönünü ayarlamaya yardımcıdır. Kundaktır. Yani kundağa benzetilmiştir aslında. Ve burası da 3 ayak olacaktır. Bu 3 ayakla beraber tripod sabit bir şekilde zeminde durabilmektedir. Bu şekilde söyleyelim. Buradan da 10 puanı kapalım. Teleskoplar da önemlidir bu sınavınız için. 4. Aşağıdaki şemada bir yıldızın oluşum süreci gösterilmiştir. Nokta nokta ile gösterilen yapıların adını yazınız denilmekte. Şimdi bakacak olursak ilkinde küçük yıldız, kırmızı yıldız ve gezegenimsi olarak ifade ediliyor. Burası için ne diyebiliriz? Oluşumu şu şekilde göstermekte. Bu bir numaralı yere beyaz cüceyi yazacağız. Beyaz cüce. Beyaz cüce olacak arkadaşlar. Bir numaralı ile gösterilen yerimiz. Sonrasında ne olacaktır? 2 numaralıya baktığımızda 2 numarada nötron yıldızı olacaktır sıralamaya göre. Nötron yıldızı diyebiliriz. 3'e ise kara delik diyebiliriz. Kara delik artık yıldızın sonuna geldiği, yaşamını yitirdiği, sonuna geldiği evredir. Sıralama beyaz cüce, gezegenimsi bulut, kırmızı dev, küçük yıldız, bulutsu, büyük yıldız, kırmızı üst dev, süpernova patlaması, nötron yıldızı ve kara delik şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar bu yıldız sürecini. 5. Yandaki görselde verilen binanın adı nedir? Bu binanın kullanım amacı nedir deniliyor. Rasathanedir arkadaşlar. Uzay araştırmalarının yapılması için kullanılan yerdir. Gözlemevi rasathane. Rasathanedir ve uzay araştırmalarının yapıldığı yerdir. Uzay araştırmalarının yapıldığı yerdir diyebiliriz. Rasathane gördüğünüz gibi buradan teleskopla işte uzayı seyredebilmekteyiz, gözlem yapabilmekteyiz. Gene tabii çeşitli aletler de orada bulunmaktadır. 6. Arka sayfamıza geçtik. Arka sayfamıza geçmeden önce bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayın. Aşağıdaki görselde hayvan hücresine ait temel yapılar gösterilmiştir. Yapılan adlarını ve görevlerini yazınız denilmekte. Bir numaralı ile gösterilen yerimiz neresidir? Çekirdektir. Burası hücrenin çekirdeğidir. Adını yazalım.
Görevi nedir? Hücrenin yönetim merkezidir. Hücrenin yönetim merkezi. Yönetim merkezi çok karşımıza çıkar. Hücrenin yönetim merkezinin çekirdek olduğunu bileceksiniz. Yıldızı attık. Bu sorumuza hatta yıldızı atalım. Sonra 2'ye baktığımızda 2'deki ifademiz buradaki nedir? Hücre zarıdır. Gördüğünüz gibi bir zar gibi hücreyi çepeçevre kaplamaktadır. Hücre zarı diyelim. Görevi nedir hücre zarının? Hücreyi sararak korur, besin alışverişini sağlar. Hücreyi sararak korur. Yani bizdeki kemik gibi düşünün. Kemiklerimizde mesela organlarımızı korumakta. Hücre zarı da gene buradaki hücreyi, organelleri korumaktadır. Sonra besin alışverişini sağlar. Besin alışverişini sağlar. İlerleyen sınıflarda lise hayatınızda da göreceksiniz zaten bu hücre zarından geçebilen maddeler olacak arkadaşlar. Bunları da işleyeceksiniz arkadaşlar detaylı bir şekilde. Yani hücre zarı madde alışverişinin de sağladığını bilmekte fayda var. Adına baktığımızda burada sarı bölgeli çekirdeğin yanındaki sarı bölgeli yerimiz ise sitoplazma olacaktır. Sitoplazma nedir? Yaşantısal faaliyetlerin gerçekleştiği organellerin bulunduğu yerdir. Organeller bulunur diyelim. Organelleri bulundurur diyelim. Buradaki sitoplazmada organelleri bulunduracaktır arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz. 7'ye bakalım. Bitki hücresi ile hayvan hücresi arasındaki farklardan 3 tanesini yazınız deniliyor. Bu da gene çok çıkabilecek bir sorudur. Bitki hücresi ve hayvan hücresi arasındaki farkları bileceksiniz. Bitki hücresi için ilk olarak ne diyelim? Köşelidir. Yani şekile çizecek olursak bitki hücresi şu şekilde bir hücremizdir arkadaşlar. Hayvan hücresi ise yuvarlaktır genellikle. Böyle söyleyebiliriz. Köşelidir. Kofulları az ve büyüktür. Kofulları az ve büyüktür. Bu şekilde söyleyebiliriz. Üçüncüye de ne diyelim? Hücre duvarı vardır. Üçüncü hücre duvarı. Hücre duvarı vardır. Hücre duvarı bitkilerde vardır arkadaşlar. Yine şu şekilde bitkiyi sardığını söyleyebiliriz. Ama hayvan hücresinde yoktur. Hayvan hücresi için yuvarlaktır diyebiliriz. Yuvarlaktır. Buraya da çizdik zaten. Bu ikisinin şekil farkını bilmeniz gerekiyor. Kofulları çok ve küçüktür. Kofullar çok ve küçüktür.
Üçüncüye de hücre duvarı yoktur diyebiliriz. Hücre duvarı yok, hücre zarı var. Unutmayalım. Hücre duvarı yoktur. İkisini birbirinden karıştırmayalım. İkisinde de hücre zarı var ama hücre duvarı olan sadece bitki hücresidir. 8. Aşağıda canlı vücudunu oluşturan bazı yapılar karışık olarak verilmiştir. Buna göre verilen yapıların basitten karmaşığa doğru sıralanışı nasıl olmalı? Basitten karmaşığa derken aslında küçükten büyüğe demek istemekte. Yani onu o şekilde de düşünebiliriz. Önemlidir bu sorumuz. Gelebilir karşınıza ve bilmeniz gerekiyor. Sadece bu zaman için değil, ilerleyen lise hayatınıza da üniversite sınavında da oldukça önemli bir konudur diyebiliriz bu için, burası için. Basitten karmaşığa doğru sıraladığımızda en basiti hücre olacaktır. Sonra hücreler birleşerek dokuyu oluşturacaktır. Dokular birleşerek organ oluşturacaktır. Organlar birleşerek sistemi oluşturur. Ve sistemler de birleşerek organizmayı oluşturur. Bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi böyle bir sıralama var. Hücreler birleşerek dokuyu, dokular birleşerek organı, organlar birleşerek sistemi, sistemler birleşerek organizmayı yani canlıyı oluşturmak. 9. Aşağıda mitoz bölünme sonucu oluşan iki hücre gösterilmiştir. Mitoz bölünme. Sorumuzda B ve C hücrelerin benzerliklerini yazınız deniliyor. Gördüğünüz gibi mitoz bölünme gerçekleşmekte bu şekilde. B ve C hücrenin benzerliklerine baktığımızda ikisi için bölünme tamamlandığı kalıtsal özellikleri aynıdır diyelim. Kalıtsal özellikleri aynıdır. Çünkü mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik sağlanmamakta. Mayoz deseydi o zaman kalıtsal özellikleri farklı olurdu. Ama mitozda kalıtsal özellikleri aynıdır. Sonra bir de kromozom sayıları aynı hücrelerdir. Kromozom sayıları aynıdır. Zaten mitoz bölümünde kromozom sayısı değişmiyor. Gördüğünüz gibi gene iki kromozomlu hücreler oluşmaktadır arkadaşlar. Hücrenin başında da zaten iki kromozomlu olduğunu söyleyebiliriz. Mitoz bölünmede ne olmakta? Mitoz bölünmede hücre sayısı artmakta. Hücre sayısı iki katına çıkıyor. Bunu bilebiliriz. B ve C için ise kalıtsal özellikler aynı, kromozom sayıları aynıdır diyebiliriz. 10. ve son sorumuza geldi sıra. Aşağıda verilen ve kalıtsal özelliklerinizi taşıyan yapıların adlarını yazınız. Bu bir numara ile gösterilen yapımız neresidir? Hücredir arkadaşlar. Yukarıdaki sorumuzda zaten bunu detaylı olarak görmüştük resmini. Sonra buraya baktığımızda burada ne var? Burada gördüğünüz gibi bir kromozom olacaktır arkadaşlar. Bir kromozom olduğunu söyleyebiliriz. Buraya da kromozom diyelim. Sonra burada ne olduğunu, burada ise bir DNA olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu bir DNA olacaktır. Sarmal yapıdadır. Buna direkt DNA diyebiliriz. Yani şu yapı direkt DNA oluşturacaktır. Sarmal yapıdadır. DNA birleşerek kromozomu oluşturacaktır. Burası ise bir nükleotittir arkadaşlar. Nükleotit.
Nükleotit de DNA'nın bir alt basamağıdır. Nükleotitler birleşerek DNA'yı oluşturmaktadır. DNA birleşerek kromozomu oluşturuyor. Kromozomlar da arkadaşlar işte hücrenin içinde bulunmaktadır diyebiliriz. Bu şekilde ifade etmiş olalım. Bu kavramlar da oldukça önemli kavramlarımız, yıldızlarımızı es geçmeyelim. Böylece videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.